Drama var. Altı tane doğruyu, bir tane de orada doğruyu. Onu da şimdi doğumunu yapacağım. Tek mi? Geldiler. Heh. İlk önce bir damla damla süt de verek ki soğuk olmasın, üşümesin. Şimdi gel git diğerine gidelim. Diğerine doğum doğurtak. Nereye gidiyor la bunu? <laughs> Tut tut. Ne var bana?
Hah, bu da tamamdır. Diğerine gidelim. Bunlar da çölde doğmuş arkadaşlar. Doğum yaptıklarım bir tane burada. Ha, budur. Diğeri de burada. Diğeri de budur. Bu aylar bu aylar hepsi birden doğum yapıyor. Çünkü çoban çobandır. Valla kral da çoban. Ben olduğum için koyunları iyi otlattığım için hepsi birden doğum yapıyor. Bu da doğum yapıyor. Dedim bunun doğumunu da yaparım. Biraz geç gelecek bence. Akşam üzeri doğum hepsi yaptı. Bunu. Şimdi kuzular anneleriyle buluşacak arkadaşlar. Evet, şimdi anneleri geliyor arkadaşlar. Şimdi anneleri geliyor, bekleyin. Aha. Aha, koyunlardan yine kuzular gelmiş. Yeni doğum yapan. Ka üç tanedir. Vay. Sen hele. İki, iki tane var da torbanın için. Bir tanesi de burada. <laughs> Çıkaşık bir ya. Bir tanesi de, iki tane de burada. Sonra la yo yo cebinden yürü. <laughs> Yeri sıcaktır, çıkmak istemiyor bu. He? Düve serma. Yeni dünyaya geldiler ama soğukta geldiler. Keşke bir on gün yirmi gün önce. Koyunlardan gelmiş. Bak yeri sıcak diye çıkmıyor. <laughs> Ne yaptın lan? Bir tane de koyun doğum yaptı. Üç ayağım var ne bunun? Niye üzerine gitmiyor anası?
Sanki kuzuyu bana getirdi de git. Ha bak. O avayı hadi. Hap hap hap. Bunları ilaçladık. Şimdi sıra bunlarda. İyi yap Ramazan, iyi yap. Ramazan pastı da hayat davi Ramazan.
Ha.
Sobamızı yaktık. Su, otelimiz sımsıcak oluyor. Berat. Berat'a aşı yap. Berat kulağı gibi aşı yap. İne vurasın Berat. İne vuracak. Daha ne? <laughs> Soğuk almışsın ha. Yağmur yağıyor. Sana aşı yapacağız. Hadi bir. Berat dur Berat. Kolu çek, kolu bizge.
Hadi.
Ah! Tamam tamam.
Korkarım, inanlı korkarım.
Neden korkuyorsun?
Ha.
Valla.
Sen vurdun çalar ama.
Bura, burası neresidir?
Bunlar...
Otel.
Otel ama Gülçin'in otelidir bu.
He, aa! Bunu kuşunu.
Ha sana Gülçin'i çağır, sıra Gülçin.
Kuşum gel gel. Sana ev yaptı.
Verem biber de kullu.
Baba de kilo.
Benim gibi Gülçin Gülçin.
Kuşum.
Hava bugün sisli arkadaşlar. Çok soğuk bir rüzgar var. Yağmur da yağdı, sisli her yer bak. Koyunları biraz dışarı çıkardım dedim biraz kendi üzerlerine gelsinler biraz. Yani sadece samanla duymazlar. Yaş günlerinde mecburen bir saat çıkartman lazım. Şimdi sıkılırlar. Bu yüzden biz de dışarı yolladık. Bak keçiler nasıl gurnike kaçıyor. Bu inelere var ya nasıl kaçıyor, gurnik gurnik. Pizza gibi kaçıyorlar. Sabah sabah Gülçin daha çay pişmemiş, ek, daha yemeği çıkarmamışlar, ekmeği çıkarmamışlar Gülçin yanımda. Bak bak. Saç! Birazdan güzel bir sofra kuracağız burada. Vay vay vay. Vay gidi dünya, vay vay vay. Gece saat on iki. Böyle ay çıkmış. Nerede burada? Güneş gibi koyunlar güneş gibi görünüyor. Sanki sabah. Şurada. Hava buz gibi. Sanki buzdolabının içindeyiz. Bir kurt gelse var ya onları hemen yapar.